Mağdurlarının sorunları hala çözüme kavuşmadı. Üstelik sayıları da oldukça fazla. Yapı kayıt belgesi için para yatıranların başvurusu mevzuata aykırı olduğu gerekçesiyle iptal edildi. Mağduriyet yaşayanlar çözüm bekliyor.
Ben Manisa Akhisar'dan yapı kayıt belgesi iptali mağduru Mehmet Başak.
Manisa'nın Turgut ilçesinde yaşıyorum.
kırk sekiz metrekare bir ev yaptım.
Manisa, Bursa, Çanakkale, Muğla, Denizli. Örnekler saymakla bitmiyor. Mağduriyet yaşayanların sayısı giderek artıyor.
Bizler kendi tapulu arsalarına, mahallelerde, köylerde başlarını sokacak kadar yer yapmış olan mağdurlarız.
Muğla Kuyucak köyünde yaşamaktayım. Burada bir dönüm zeytinli tarlama, doğada yaşayabilmek için bir yaşam alanı inşa ettim.
İmar barışına güvenip yapı kayıt belgesi almak isteyen binlerce kişinin başvuruları mevzuata aykırı olduğu gerekçesiyle iptal edildi.
Yapı kayıt belgesine başvurdum ve onaylandı. iki bin on sekiz uydu görüntüsüne göre yapı kayıt belgem iptal edildi. Yapı kayıt belgesi iptal edilen yüz binlerce mağdur aile bulunmaktadır.
Prefabrik ev yaptım. Bunu yaparken imar barışından faydalandım. iki bin yirmi yılında ise mevzuata aykırı olduğu tespit edildi. Gerekli işlemler başlatıldı. En son olay yıkıma doğru gidecek.
otuz bir Aralık iki bin on yediden sonra yapılan yapılar uygulamanın dışında kaldı.
Yaşım elli dört ve ancak bir ev sahibi olma huzurunu yaşarken Y K B iptali ile kapkara bir hüsran içine girdik.
Mevzuata aykırı olan yapılar yıkılacak. Hatta çoğunun elektriği, suyu, doğalgazı kesilmiş durumda.
yedinci ayın on beşi iki bin yirmide ben, e, yapı kayıt belgesine kapı numarasına güncellemesine başvurdum. Tekrar bir ödeme çıktı. Onu da ödedim. Kapı numaramı aldım. İki yıl geçtikten sonra karşımıza çıkan <laughs> tebligat makbuzu da budur. Şimdi yıkımla karşı karşıyayız.
İmar barışı mağdurları yıkımın önüne geçilmesi için yetkililere seslendi.
Yüz binlerce mağdur aile bulunmaktadır. Yeni bir düzenleme ile mağduriyetimizin düzeltilmesi için yardım ve desteklerinizi rica ederim.
Lütfen Sayın Cumhurbaşkanım, yapı kayıt belgesi sorununu, imar barışı sorununu incelemenizi arz ediyoruz.
Anlık.